Bir teselli ver, bir teselli ver.
Kıpırdamayın, kıpırdamayın. Amerikalılar tutuklusunuz.
Get out of the car!
Ben rüyada mıyım? Keşke hiç uyanmasam.
Ama uyanacağız.
Verecekler mi sence bu parayı?
Verirlerse arkası gelir. Bence vermezler.
O zaman öldürecekler adamları.
Ne cuntası? Nereden biliyorsun?
Bizim de ilişkilerimiz var. Milliyetçiler de boş durmuyor.
Teslim ol Deniz. Teslim olmayacağım baba.
Galiba yine olan bize oldu.
Evlilik tarihimiz sanki sürekli bizden kaçıyor.
Seni çok seviyorum baba. Hakkını helal et, olur mu?
Hatırla Sevgili yepyeni bölümüyle Cuma akşamı ATV'de. Dizi ATV'de izlenir.